Merhaba arkadaşlar. Bugün size Steam'deki eşyalarınız çalınırsa ne yapacağınızı, ne yapabileceklerinizi anlatacağım. Öncelikle bu genellikle Counter Strike Global Offensive gibi bir oyunda oluyor. Yani çoğunlukla bu oyun üzerinden yapıyorlar. Scam yeme işlemi oluyor. Scam ne demek? Scam demek nasıl anlatsam? Bot tarafından size şey yolluyorlar. Bir adres yolluyorlar. Tıkla işte buradan bunu yap falan. Tıklıyorsunuz, ediyorsunuz. Bir şey iniyor bilgisayara. Sonra bakıyorsunuz itemlar, eşyalar ortada yok. Şimdi bunun için ilk başta ne yapılması gerek? Onu anlatacağım. İlk başta sakin olun. O eşyalar size geri gelecek yani. Bundan rahatlıkla emin olabilirsiniz. Benim de başıma geldi. İlk başta direkt Steam hesabımızın ayarlarına girip güvenlik ayarlarını, parola değiştiri ve e-posta adresimizi değiştiriyoruz. Bunları değiştirdikten sonra Steam Support'a giriyoruz. Support. Evet. Buradan hesabınızı oluşturup giriyorsunuz. Size vereceğim buradan bir dakika Steam Community, bir dakika. Steam Ticket. Bir dakika. Neredeydi? Bir dakika, videoyu durduruyorum. Bulup geri geleceğim. Şimdi arkadaşlar Steam Support'umuza girdik. Buradan Get Help from the Communication. Oradan Help and Tips diyoruz. Yok, yanlış yer, pardon. Buradan Documentation diyoruz. Destek ile iletişim. Hesabımıza giriyoruz. Burada böyle bir olay daha var. Steam sadece Watch, yani kendi Valve'nin ürettiği oyunlara bakıyor. John Strike Global.
Genellikle bunun üzerine oluyor. Sizin yapacağınız, bir dakika, neydi? Bir dakika, ona bakıp dönüyorum. Siz tabi eşyalarınızı takasla çalmışlardır. Buradan Steam Trading in Games Items diyoruz. Buradan hangisi ise onu seçiyoruz. Bana scam gelmişti. Scam ne demek? Bana hatta kendimkini anlatayım. Ben CSGO Lounge'a ilk girdiğimde bir tane kişi bana bir adres attı. Hatta ben takas işlemi yapmıştım. Ben de dedim ki herhalde bu takastan gelen bir cevap. Tıkladım. Bilgisayarıma bir şeyinde açtım ve tüm eşyalarım gitmişti. Buradan benimki scam reports'tu. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Item box, gift removed, trade bounce. Ne gibi sorunuz varsa. Burada şeyinizi seçiyorsunuz. Olayınızı. Konunuzu yazıyorsunuz. Yalnız şuna bir dikkat edelim şuraya. Türkçe yazıyorsunuz. Nasıl anlatsam? Bir dakika. Kendimkini ortaya çıkaracağım. İstemesem de. İlk başta evet, dur. Şöyle yapayım. Şunu yazdım. Sonra şöyle bir olay geldi bana. Şunu gönderdiler. Burada tabi Türkçe yazıyorsunuz. Kim tarafından çalındığını yazıyorsunuz. Hangi oyundaki envanterinizin gittiğini yazıyorsunuz. Sonra şey yapıyorsunuz. Bir de şuradan girelim. Yanlış, kapat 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 kapat. Buradan Steam, buraya giriyorsunuz. Buradan envanter geçmişine geliyorsunuz. Screenshot çekiyorsunuz. Ve şurada, dur, neredeydi? Dosya ekle kısmına dosya seç, yüklüyorsunuz. Buradan artık neyse screenshot'ını alıp atıyorsunuz. Sonra sizden kanıt isteyeceklerdir. Kanıt olarak yazdığınız Steam Key olabilir. Önceden bağlandığınız bir bilgisayarın ismi olabilir. Bu ikisinden biri olabilir. Benim bildiğim şekilde bu. Bu kadar ek bilgi falan. Ek bilgi olarak Steam account. Bu Steam Steam Support ayrıdır, Steam Powered ayrıdır. Ona dikkat edin.
Bu kadar. Genellikle ilk hafta attığınız mesaj buradan kontrol ediyorsunuz. Onu söyleyeyim. Size gelirse cevap sorun. Şurada sorunlarınız bir yazar. Oradan. Aynen. Hı. Şimdi ne demişim? Böyle böyle karşım demişim. Eşyalarım çalınmış, yapılmasını istiyorum demişim. Burada fotoğraf ekledim. Burada size diyor ki bize translate şeyinizi atın. Geçmişinizi atın. Atıyorum. Artı bir de şey, siz ilkinde atın da artı bir de kanıt ekliyorsunuz artık. İtemlerim gelecek mi, sağ olun, eşyalarım geldi. Adamlar işte diyor ki mutlu olduysan ne mutlu bize falan. Bu kadar. E, ama tabii şöyle bir sorun var. Geldik fasulyenin asıl sorununa. Buradan niye yavaş? Heh. Envanter. Takas teklifleri. Bana kim takas gönderebilir? Dur, neredeydi bir bakayım. Şimdi arkadaşlar buradan dahası diyorsunuz. Envanter gizlilik ayarları diyorsunuz. Eğer bu burada kapalı ise eşyalar uçtu gitti. Geçmiş olsun. Cidden geçmiş olsun. Bu açıksa cidden açıksa geri alabilme şansınız var. E, ilk mesajınızda bir hafta içinde, bir ya da iki hafta içinde mesaj veriyorlar. Bu kadar. Başka bir şey kalmıyor yani. Adamlar size dönüş yapıyor. Çok fazla kişinin sorunu oluyor. O yüzden şurayı İngilizce mi Türkçe mi yazayım demeyin. Şurası Türkçe olacak full. Okey. Sorunuz varsa yorum olarak yazın. Yardım ederim. İyi günler. Bay bay. Sağlıcakla kalın.